Diş macunu ve kola koy, bana teşekkür edeceksin. İnanılmaz, arkadaşlar, gerçekten müthiş. iki yüz mililitre kolaya biraz diş macunu ekliyorum. Kapatıp böyle iyice çalkalayacağım. Dikkat edin, bu ipucu çok havalı. Çalkaladıktan sonra kapta çözelti olacak. Şimdi dikkatlice diş macunlu kolayı dökeceğiz. Bu kaba deterjan ekleyeceksiniz. Şeffaf deterjan kullanıyorum. Siz evinizde olanı kullanın. Buraya üç yemek kaşığı deterjan ekleyeceğiz. İyice karıştırın. Şimdi kabartma tozu da ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı kabartma tozu ekleyin. Karıştırın ve bir bardak su ekleyin. Su oda sıcaklığında olmalı. Suyu ekleyip her şeyi iyice karıştırın. İşte bu kadar millet. Karışımımız hazır. Şimdi ne yapacağız? Tüm karışımı sprey şişesine aktaracağız. Bu, uygulamayı çok kolaylaştıracak. Bir sprey şişesi alın, huni kullanın ve tüm karışımı şişeye aktarın. Şimdi kapatın ve ipucumuz hazır. Peki arkadaşlar, az önce ne yaptık? Bu harika bir ev yapımı, alüminyum temizleyici ve parlatıcı. Aynen öyle. Bu ürünle evinizdeki tüm alüminyum eşyaları, özellikle tavaları temizleyip parlatacaksınız. Muhteşem bir parlaklık veriyor. Hadi burada durulayalım ve şuna bakın arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Ocak gözü kapaklarını temizlemek için de kullanabilirsiniz. Burada yaptığımız gibi. Ocak gözü kapakları çok yanma eğilimindedir ve işlem aynı. Karışımımızı alın, iyice püskürtün, sonra fırçalayın. Bu küçük karışım gerçekten etkili. Ve farka bakın. Gerçekten inanılmaz. Arkadaşlar, bu tarife sıfırdan ona kadar puan verin. Evde deneyin. Sonuçları seveceğinize eminim.